Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle yirmi abone olduğumuz için söz vermiştim. Resimlerimi göstereceğim. Burada çiçeğimiz var. Ben çevireyim. Burada çiçeğimiz var. Burada kaplumbağamız. Bir tane karınca, kırk ayak, bir tane de kuşumuz var. Burada güneşimiz var. Mars, dünya, uzay gemisi. Şurada bir tane küçük uzaylı var. Yaklaştırayım. Gördüğünüz gibi. Burayı geçmişim. Arkası çok kötü olmuş galiba. Şuraya Atatürk'ün şeyini yapıştıracaktım. Resmini boyayıp unuttum. Böyle bir tane denizaltı var. Bu, arkadaşlar şu çok güzel olmamışmış göz. Böyle denizaltı. İşte balıkları kafadan attım. Böyle çimenler deniz altındaki. Sulu boyayla yapmış olduğum yaprak resmim var. Böyle bir tane gemi çizdim. Kız kulesi, balıklar, güneş. Burada bir tane ev şehri çizdim. Burada e, pastel boyayla yapmış olduğum gökyüzü. Burada bu bir tane teknemiz var. Teknenin gölgesi, balıklar çizecektim, unuttum. Burada böyle ormanlık alan var. Şurada bir tane küçük kulübe var. Burada bu şekilde üzümüm var, elmam var. Böyle gölge yaptım, saksı yaptım, çiçek çizdim. Burada en kötü resmim kardan adam. Ve en güzel resmim dıt dıt dıt. Üzerine kar spreyi vardı görmüş olduğunuz gibi oralarda bakın. Kar spreyleri kalmış oralarda. Böyle bununla pastel böyle yaptım bir resim. Burada bir tane saksım var. Vazo saksı. Bu değil, şu taraf. Şurada böyle dümdüz yolda bıdı bıdı gidiyorsun. Yanlarda böyle balıklar üst. Şöyle, şöyle çevirelim. Burada işte bıdı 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 bıdı. İşte ne denir ona, köprü, evler, ağaçlar. Bu biraz kötü oldu. Şimdi diğer resimlerime geçelim. Arkadaşlar bu resmim var. Bu büyük ve altı pütür pütür. Annem, işte ben, babam. Kaşık dokumasıyla böyle böyle şeyler yaptım. Bulutlar ve güneş. Şimdi diğer resme geçelim. Arkadaşlar geldim. Burada en güzel, en sevdiğim eserim var. Burası böyle pütür pütür. Burası da pütür pütür, bakın. Şuradan anlayabilir misiniz bilmiyorum. Ah düştü. Arkadaşlar ben hemen bunu takıp geliyorum. Arkadaşlar taktım. Pek dokunmak istemiyorum. Yamuk duruyor. Burada dediğim gibi böyle çiçekler, yarım çiçekler. Şimdi diğer resme geçelim.